1970'te geldim. Çırak olarak başladık. Mıhlayıcılık yapıyorum. Aşağı yukarı işte takribi 48 sene, 47 senedir bu mesleğin içindeyim. Benim mesleğim yüzüklerin üstüne pırlanta mıhlamak, renkli mıhlamak. Yani bir atölyeden sade iskeleti çıkıyor. O modelin üstüne değişik taşlarla süsleme yapıyoruz. Bizim temel mesleğimiz bu. Eskiden yorucu değildi. Şimdi artık mümkün olduğu kadar sizi yoruyorlar. Tabii bizim de yaş ortalaması biraz ileri seviyeye geldiği için bazen ister istemez meslek içinde problemler yaşıyorsunuz. O dönemler mesleğimizin en popüler olduğu dönemlerdi. Ama 90'dan sonra firmalar çoğalmaya başlayınca, bazı taş üreticileri Türkiye sınırlarına girmeye başladıktan sonra rekabet çoğaldı. Eskiden bir sanat yapıyordunuz, icra ediyordunuz yani. Yüzüğe şekil veriyordunuz. Şimdi artık her şey hazır geliyor. Üstüne taşı koymak bir problem değil. Onun için de kolay kolay artık eskisi gibi usta yetişmiyor. Sadekarlık dediğimiz bir meslek vardı. Yani bu yüzüklerin iskeletini yapanlar. Otururdu, bir yüzüğü bir haftada elinde yapardı. Şimdi bilgisayar çağına girdiğimiz için bilgisayarda çiziyorlar. O bir tarafta makineden çıkıyor, döküme giriyor. Yani bir haftalık iş bir güne düşüyor. Yani bu şekilde ustalar ufak ufak yok olmaya başlıyor. Kapalı çarşı nasıl anlatayım size? Eski dönemde Kalpakçılar dediğimiz bir caddesi vardı. Yani şu anki ana caddenin olduğu yer. Orada her tür branş vardı. Kuyumcusu, turistik eşya satanı, kumaşçısı, halıcısı. 80 sonrası ana caddenin komplesi kuyumcu oldu. Şimdi dikkat ederseniz, bilmiyorum gezdiyseniz görürsünüz. Tekrar geriye dönüş başladı. Kuyumcular ufak ufak kapatmaya başladılar. Onun yerine işte halıcısı açılıyor, lokumcusu açılıyor. Bu şekilde gidiyor. Yani eski canlılığını belki yakalayacak ama ne kadar zamanda yakalayacak onu bilemiyorum. Esnaf esnaf gibiydi. Müşteriye davranışları farklıydı, daha saygılıydı. Şimdi artık öyle bir şey yok. Şimdi yolda müşteriyi alabilmek için neredeyse üstlerine atlıyorlar. Bir an önce bu mesleği bırakıp gitmek istiyorum. Artık yorulduk yani. Emekli olalım.